Ben eminim kopmayacak.
Sallama anneciğim.
Baba sana gölgelik oldu biraz.
Ben burada gölgelik oldum.
Koparsa biz dondurma ısmarlayacaksın.
Tamam, koparsa ısmarlayacağım ama sallamayın ve oynatmayın.
Hadi ne olur kop.
Oynatmayın.
Kop.
Masal öyle yaparsan kopar.
Masal oynatma.
Hadi.
Hile yapıyorsun, oynatma. Yoksa dondurmayı da alırım senden.
Hile yapıyorsun. Tamam, kopmaz. Sallayın, hava alsın. Sallayın, sallayın, hava dolacak ya içine.
Oh, serinlik yani.
Oh, nasıl serinledik?
Çok güzel. Kopuyoruz bak, koptu ortası.
Anne nerede koptu?
Ortası
Kopmadı.
Ya evet.
kopuk.
Hadi Masal şimdi daha balon yapıyoruz hadi.
Hadi bir.
Bir.
Hadi Masal, neresi?
Ay kuşmuş o. Sinekmiş o, ben sineği mi elledim?
Kelebek ya. Kelebek o.
Kelebek özledim biraz. Merhaba arkadaşlar, bugün slime yapıyoruz.
Evet. Bugün ne yapıyoruz?
Ben ilk bunu yapacağım.
Slime yapıyoruz ama öyle bir slime, bak bu kadar bu kadar var. Öyle bir slime yapacağız ki Masal beni böyle balon yapıp içine beni beni balon yapıp içine sokacak.
Ben senin kaşık diyor ki bak.
Sokabilecek misin?
Hayır, içine sok, sokmayacağım seni.
Niye? Ben içine girmek istiyorum.
Sokmayacağım. Hayır, girmeyeceksin.
Niye?
Bunları ben aldım.
Masal içine sok, içine babanın da slime olsun kafası.
Sen aldın. Bakalım.
Hayır.
Ama böyle kafamı korumam lazım. Slime saçlarıma yapışabilir. Ya da bir, bir...
Masal bence korumasın baban kafasını da saçlarını keselim. <laughs>
Girme baba.
Ya sen de ne kadar canisin.
Baba içine girmeyeceksin.
Seni sokalım o zaman.
Ha, hayır, hiç kimseye sokmayacağım.
Saçların yapışsın. Masal saçlarını sıfıra vuralım.
Hiç, hiç kimseye sokmasak olur.
Tamam o zaman tamam. Ben ilk önce kırmızıyı. Ben de kırmızı döküyorum.
Ben de ben.
Şimdi ilk önce kırmızıyı döküyoruz. Oo. Şuna bakın, çok güzel.
Vay.
Ay rengi gerçekten çok güzelmiş.
Değil mi? Rengi çok güzel. Kıpkırmızı.
Aşırdı.
Masal yapma pırt. Masal pırt yapma. <laughs> Masal yapma.
Masal sen daha güzelini yap,
<laughs>
Masal.
tamam mı? Baban güzel yapamayacak. Seninki daha güzel olsun.
Masal pırt istemiyorum. Hepsini boşalt. Hepsini, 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 hepsini. Şöyle benim benimki bitti.
Hatta onları bence ters
Şimdi bak
Bu baloncuklara bakın.
çevirin, içinde daha var.
normalde, evet normalde bu halde, normalde bu halde
Baloncuklara bakın.
O şişeleri ters çevirin, içinde daha var ya, kapatın.
böyle mi çevirelim?
İçindeki evet öyle yapın, sonra gene dökersiniz.
Ha tamam, devamını döküyoruz. Böyle çevirelim, böyle koyalım.
Evet hop.
Böyle koyalım. Ben şimdi
Azıcık karıştırayım.
ben de karıştırayım birazcık. Birazcık karıştır, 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 karıştır. Masal'a bunu şeker diye verebilirim aslında. Masal sana şeker yaptım, al kızım. Ya
Masal al çilek reçeli anneciğim, çok güzel
Ya.
çilek.
olmuş.
Bir keresinde de yapmıştım.
Çok seviyordun çilek reçelini, al.
Ya.
Biraz ye ya. Şimdi bundan.
Ben
Hayır, ondan dökmüyoruz. Şimdi bundan döküyoruz.
Sileceğini dökeceksin Masal hadi.
İlk, ilk slime'ımızı
ne kadar?
Çok dökmeyeceksiniz, azıcık ama.
azıcık.
Azıcık dökün, kıvam yaptırın.
Sen bana yeter deyince.
Yeter yeter yeter, karıştır.
Yeter yeter. Heh. Biraz karıştır.
Şimdi ben karıştırıyorum.
Yetmezse gene dökersiniz.
Bakalım nasıl olacak.
Hadi Masal.
O çorba yapıyorum.
Masal sen daha güzel yapacaksın. Hadi anneciğim hadi.
<laughs> Olmaya başlayacak.
Masal jel gibi oldu ha.
Oo, benimki olmaya başladı bile Masal.
Benimki de.
İnşallah o kadar sert yapmayız. Sonra birleştireceğiz. Kocaman bir slime yapacağız.
Dur birazcık daha dökmem lazım.
Bana da.
Masal seninkine bakayım, sen biraz daha dök anneciğim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? En son, en son renkleri böyle birleştireceğiz. Renkler hangi renge dönüşecek? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz değil mi arkadaşlar? Değil mi Masal? Hayır, onu oraya koyma. Onu karıştırmaya devam.
Ama, ama başka slime koy.
Buraya niye batırdın? Üstümüze sürülecek.
Başka slime koyma.
Başka slime koyacağız da oraya batırmana gerek yok.
Bana daha koyalım ya. Şunu tutar mısın? İki dakika.
Dur, ver tutayım. Ba- Masal bunu karıştırsana böyle. Dur bir karıştırayım ben senin yerine. Çorbayı böyle yapalım. Oh, çorba. Kötü,
Masalın babasına bakışına bakın.
kötü cadı çorba. Al bakalım.
<laughs> Hadi.
<laughs> Dur tamam, yeter yeter yeter.
Annem dedi.
Yeter, çok döktün.
Tamam yeter anneciğim, ben beyaz dedim ben sana.
Oh.
Sen vur ki öldürdün.
Oh.
Koy.
Yoksa diğer slime'larını güzel karıştıramayacaksın.
Tamam.
Hadi ver babana.
Dur bakayım. Şimdi.
Al babası, hadi değiştiriyor.
Al sen bunu karıştır ka- kaşıkla. Güzelce. Aa yalnız bak bir şey söyleyeyim mi? Benimki bu kadar güzel olmadı. Masalınki daha güzel olmuş. Bak masalınki daha güzel olmuş. Benimki o kadar. Masal karıştır onu o zaman. Demek ki karıştırmakta. Masal çok karıştırdı.
Aa, çünkü içine azıcık daha döktüm ben.
Ben karıştıramadım o kadar.
Bak şöyle.
Dök birazcık daha. Tamam.
Bir tane tamam.
Masalınki çok güzel olmuş bu arada. Gerçekten ama bak benimki o kadar güzel olmamış.
Hadi diğer renkleri ne zaman karıştıracaksınız?
Şimdi diğer renkleri yapacağız.
Ben de merak ettim ne olacak.
Seninki çok kokuyor ya.
Ya şöyle. Şimdi ben ilk önce dur. Birer tane böyle küçük şey bulalım. Aa dur. Yoğurt kovaları vardı Masal.
Babaanne peçete getir.
Yoğurt kovaları. Şimdi şöyle yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Masalın slime'ı gerçekten aa, çok güzel.
Bir tane versene elini. Bir mi? Bakalım.
Al baksana çok güzel.
Oha.
Masalın benimkine koyar mısın onu? O benimki.
Ay masal ne güzel ses çıkartıyor, gırçık gırçık.
Hadi senin olsun. Al seninki olsun.
Evet.
Tamam bu benimki. Şimdi kırmızıyı ben yaptım. Masal senin kırmızı oldu mu bakayım mı?
Ya da ben alayım ya.
Tamam sen onu al.
Ver.
Ben de dur şunu dökeyim böyle.
İçindeki slime'ı.
Yalnız benimkiler böyle.
Al kovanı.
Tamam. Koy böyle. Benimkiler tam birleşmemiş. Şöyle ezelim biraz.
Hadi masal şimdi onu koy, diğerine geçeceğiz hadi. Diğer rengi.
Benimki hala ıslak, benimki çok.
Bence masal, bence sen sarıyı al. Sarının rengi çok güzel.
Doğru.
Benimki hala ıslak. Niye böyle?
Fosforlu.
Dur Masal bekle. Benimki ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Seni beklemeyeceğim.
Yapıştırıcısı.
Bir de yanımda azıcık uzaklaş.
Ay beni kovalıyor. Benimkinin yapıştırıcısı bence biraz az.
Bak diğer kırmızı slime'ları gördünüz mü?
Şöyle.
Orada altı aktı. Bakın orada. Şişelerindeki daha içinde var.
Benim, benim rengim daha güzel bakın.
Ya benimki bozuk mu? Niye böyle oldu?
Ay iğrenç.
<laughs>
Masal ben sana dedim seninki daha güzel olacak diye.
Ya ben de bir tane küçük şeyde yapacağım. Böyle olmadı. Çok kötü oldu bu. Niye böyle oldu?
Ben sen kovanı değiştirmelisin.
Bence de. Dur. Bu arada ben yaptım, yaptım kaseyi değiştirdim çünkü benimki çok kötü oldu.
Ben bir tane daha yaptım bakınız.
Masalınki yine çok güzel oldu.
<laughs>
Yine masalınki.
Masal çünkü bu işte usta değil mi?
Ne?
Şuna bak, çok güzel oldu masalınki gerçekten.
Ne yiyor? Dedeciğim ben seni dedeciğim.
Şimdi ne oldu ya?
Ya.
Masalınki yine çok güzel oldu. Şimdi ben hangisini atsam? Sence hangisini atayım ben?
Masal sen niye mavi aldın? Ben sana sarıyı al demiştim.
Emeği daha çok güzel değil mi?
Sarıyı ben aldım o zaman.
Masal
O zaman ayıralım
Sarıyı
gördün mü?
hiç hepimize.
ben aldım.
Ben burayı.
Dur.
Babana başka kalmadı, bir tanesini babana ver.
Şimdi bir masala bir bana.
Sonra birleştireceğiz.
Evet. Şimdi bak on ne seninki daha güzel bence.
Senin kovan daha güzel oldu ya. Kova olarak değiştirebilir miyiz?
Tamam bunu yapayım, ondan sonra değiştiririz.
Masal bence o daha iyi, seninki daha güzel. Daha güzel karıştı. Ondan çok güzel karışmıyor. Babam baksana karıştıramadı.
Tamam bunu da böyle koyalım.
Ama çok güzel değil mi ama?
Bak şimdi. Şimdi ay elime yapıştı çok. Bak şimdi bundan da dökelim. Kıracaksın. Yavaş yap. Masal böyle karıştıra karıştıra çok güzel yaptı.
Masal bence biraz daha dökmen lazım siljelden.
Ben de karıştıracağım. Bu sefer benimki masalınkinden daha güzel olacak.
Yapışayım. Ama o kadar çok yapıştı ki.
Oo benimki daha güzel oldu.
Tuncay bitmiş lan.
Bitirme.
Bitmiş bir tanesi.
Öbüründen al o zaman. Oo bak bu da çok güzel oldu.
Babam bu sefer yaptı.
Bu sefer tuttu galiba benimki.
Benim renkli renkli oluyor resmen. Benimki seninkinden daha az olacak bence.
Benimki daha güzel olacak bence.
Evet.
Söyleyeyim mi? Benim yine masalınki çok güzel oldu. Benimki kötü oldu. Dur kırmızı da döktüm.
İstiyorsan ben, ben sana yardım edeyim yapmak.
Bence de yardım eder.
Tamam.
Aa anladım.
El Masal bence yardım, babam
Ben
Kaşık.
beceriksiz.
hayır ben şimdi anladım. Ben şeyden fa- bu yapışkanından fazla döküyorum. Şeyini ondan dolayı masal. Sen azıcık döküyorsun. Bak şimdi oldu benimki. Ha, şimdi
Bakın.
Ay Masal kırmızın çok güzel olmuş, mavin de öyle.
anladım. Ben sarıya kırmızı da döktüm.
Masal babanınki yalnız turuncuya döndü.
Kırmızı döktüm ki içine.
İşte turuncu oldu bak.
Oha ellisi.
Bak bu sefer oldu bak benimki de oldu çok güzel.
Hiç yap o kadar çok yapışmıyor.
Şimdi ikinci slime'ımızı hop yerleştirdik. Şimdi son slime'ımızı yapıyorum.
Ben de koyayım içine.
Tam koy sen de. Son birleştir birleştir birleştir.
Birleşmez.
En son birleştireceğiz.
Yok Masal hop hop. <laughs>
En son ben pem en son ben pembe
Oha! Çok güzel oluyor.
Masal.
Aa ben bunu dökmeyi.
yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Masal da onu kullan bakalım hadi.
En son pembe slime yapıyorum.
Bir dahakine gene çekersin.
Oy. Oo.
Babası masal açsana, açamadı.
Oo. Açar o ya. O her şeyi açıyor. Elini yalama.
Eli acıdı.
Ben şunu çözdüm, şunu çözdüm. Şundan çok az koyacağız. Şundan. Çok az koymamız gerek.
İki tane gıdım yeterli ya.
Aynen.
E size ben söyleyeyim, azar azar koyacaksınız.
Ben elle karıştıracağım. Masal ellerim ellerim şey gibi, neydi onun adı?
Masal baban çiğ köfte yoğuruyor şu an.
Şey makinesi, mikser makinesi. Oo. Masal ister misin yemek?
Baban çırpıcı oldu.
Yalnız çok güzel oldu Masal.
Ay rengi çok güzelmiş onun.
Değil mi? Rengi çok güzel. Şimdi ben şöyle yapacağım. İki rengi bir araya karıştıracağım. Bakalım hangi renge dönecek. Çok merak ediyorum. Buna bu kadar az atacağım. Bir tane olmayan var ya, onu da birleştireceğim bununla. O bozuk mu acaba ya? Anlamadım. Bak çok güzel oldu bu. Masal.
Kırmızı olan bozuk gibi.
Demek ki şeye e, şu yapıştırıcıdan çok az. Yani üç tane yapıştırıcı.
Silijelden değil mi?
Masal normalde ne dedi biliyor musun? iki tane alalım dedi bundan. Şunlardan daha fazla alalım baba dedi.
Bak.
Bunlardan bak Masal çok güzel yaptı yine. Bak çok güzel oldu bu da.
Benim kızım marifetli.
Demek ki Masal doğruyu biliyormuş.
Annesine çekmiş.
Ha, babasına da çekmiş bir kere.
Yemek ister misin? Ay bakayım.
Al. Masal. Dur senin morundan bir son kalanları böyle karıştıralım mı?
Hayır, ben seninkini döküyorum.
Tamam, ben de seninkinden dökeceğim. Son kalanları böyle karıştırıyorum.
Oo.
Masal babanın sarısından da o sarı çok güzel.
Alayım doğru.
Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım Masal. Ben pembeye, pembeye, pembeye şöyle sarıyı karıştıracağım.
Hı, en başta.
Hangi renk olur? Masal pembeyle sarı hangi renk olur?
Hmm, ben yine kahverengi.
Kahverengi mi? Masal kahve dedi. Bence pembeyle sarı yeşile dönebilir. Yeşil olur mu?
Yeşil olmaz.
Deneyelim. Ne renk olacak?
Hayır.
Turuncu da olabilir ha. Oo,
Ne bu?
Kırmızıyla karıştırsaydın sarıya turuncu olurdu.
pembeyle sarı. Neyle karıştırdın?
Kırmızıyla sarıyı karıştırsaydın.
Bakalım ne renk olacak.
Ya da sarıyla maviyi karıştırsaydın yeşil olurdu.
Masal da karıştırdı. Masal hepsini karıştırdı.
Hii, çok güzel.
Masal mavi, mor ve kırmızıyı karıştırdı.
Ay çok güzel ses çıkıyor bıçık bıçık.
Aa, benimki turuncuya döndü. Yo, benimki bir acayip renk oldu ya.
Seninki şey tatlı bir pembe oldu.
Benim ben şimdi acaba şey diyorum. O kırmızıyı da karıştırsam mı bununla diyorum.
Karıştır bence.
Karıştırayım mı?
Karıştır.
Karıştıracağım ama kırmızı çok şey ya. Baksana şuna. Islak çok.
Bir tane bir ucundan dene bakalım nasıl olacak. Güzel olmazsa karıştırmazsın.
Bakalım deneyelim.
Değil mi Masal? Ama Masal ne güzel hamur yoğuruyor orada.
Şunu, şunu deneyelim. Çok ıslak.
Benimki de ıslak.
Kırmızı, kırmızı benim bozuktu bence. Kırmızı bence.
Ha.
Kırmızıya ben şöyle şunu şundan koyacağım.
Ben şuradan bir seçeyim.
Yapıştırıcı hiç koymayacağım. Şöyle karıştıracağım az kalanları. Çünkü kırmızı böyle benim
Evde bir tane daha var, onu da çekeriz biraz.
çok acayip oldu.
Sen de. Aa baba benimkine bak.
Ne renk olacak acaba masanınki bakalım. Dur şunu.
Gökkuşağı oldu resmen.
Ya bu bozuk mu? Niye böyle oldu ya? Baksana parça parça oldu.
Azıcık daha dökersen yapıştırıcı daha da büyür.
Yo, yapıştırıcı döktüm. Yapıştırıcı bence fazla bunda.
Evet.
Bence yapıştırıcısı fazla oldu. Bu da ben bunu karıştırmayacağım. Neden diyeceğim? Bu çok
Yoğur bakalım.
birleşmiyor. Baksana.
Onu hep yoğur bakalım olacak.
Bu hiç birleşmiyor. Bu bozuk çıktı bence. Baksana.
Oha paraşüt gibi olacak gibi.
Çok kötü olmuş.
Bu hiç birleşmedi. Hatta biraz yapıştırıcı sıkayım hadi.
Gerisi nerede?
Dur bakayım.
Masalınki çok güzel oldu rengi.
Ben birleştireceğim seninkini de.
Yapıştırıcı sıktım. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Bunu, bu olmadı. Bunu beğenmedim.
Oha seninki çok güzelmiş.
Evet bu olmadı. Dur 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 bekle.
Aa bunun üstünde bunlar var.
Evet, bunları alalım. Bunlar bozuk olanlar. Şimdi şimdi böyle.
Ben kırmızıyı nasıl yaptım söyleyeyim mi? Jelden iki damla var.
Şimdi Masal, benimki ne renk oldu? Benimki turuncuya döndü. Sarıyla pembe turuncuya döndü bence yani. Tamamen turuncu oldu.
Senin bozuk slime'larını aldım. Bozuk
Şimdi
Yavru ağzı oldu.
slime'ı
ha?
Yavru ağzı oldu.
Yavru ağzım oldu. Masalınki daha karış, Masalınki Trabzonlu'ya döndü. Trabzon bayrağına döndü.
İnşallah karanlık olur.
Bak şimdi Masal getir, şimdi seninkiyle birleştiriyoruz.
Masalınki Spider-Man'in kostümüne benzedi.
Masal böyle yapalım. Bunun içine koy, birleştirelim. Bunun içine koy, dur şöyle açalım önümüzü. Şöyle önümüzü açalım. Önümüzü açalım. Bakalım bir de Masal koy birleştirelim.
Seninki...
Benimki çok güzel oldu.
Hayır.
Hadi birleştir.
İlk önce bakalım hangi renk.
Ama e, ne olur.
Tamam ver. Ben yapacağım.
Dur bekle bekle bekle.
Ben yapacağım.
İlk önce bekle. Şöyle açayım. Bunları
Benim, benimki daha güzel. Seninkine bakalım. Seninki o kadar da güzel değil. Aa peçete yapıştı.
niye peçete yapıştırdım benimkini? Dur şunu da şöyle. Dur şimdi birleştirelim gel. Masal benimkini böyle koyacağım.
Tamam ben birleştireyim.
Sen de birleştir bakalım.
Oha bakın ne güzel oldu benimki.
Benimki de çok güzel.
Büyük elmas, elmas şekli yaptım.
Benimki turuncu. Turuncu parlak bir renk oldu. Tamam koy şimdi birleştir.
Bakın kalbime.
Daha evet kalbi. Daha şey olmadan birleştir hadi.
Ha ben.
Masal slime'ı tişörtünün renkleriyle güzel oldu.
Masala bak ya. kırk yıllık sanki o slime
Slime'cı.
<laughs>
ustası. Ver bakayım bir.
Ben yapacağım. Benim fikrim.
Ay benim fikrim. Tamam al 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 şaka.
Lan.
Al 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 şaka.
<laughs>
Masal bir daha gülsene.
Getir bir bakayım, açalım bir kere ne, ne kadar büyük olabiliyor.
Hayır.
Hayır baba.
Hayır baba ilk önce karıştırıp bakalım hangi renk olacak.
Ama ne kadar büyük olabiliyor bakalım. Şimdi en büyük slime yapıyoruz.
Slime'ı.
Bekle. Bekle açılsın bekle.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
Güzel yoğurdunuz mu yoksa açılmaz.
Güzel yoğurduk bence.
Sen hızlı aç. Yavaş.
Geç böyle geç. Böyle geç.
Hamur yoğurur masal kız.
Buna saç yapışmış.
Saç yapışmamış.
Yapıştı bak altta var.
Dur bakalım ne kadar açılır sence? Çok açılır mı?
Bu arada rengimiz rengimiz ne oldu?
Değil mi?
Şey, gökkuşağı oldu.
Gökkuşağı oldu. Oha!
Dur bakayım ne kadar büyük olacak.
Böyle yaptığında daha belli oluyor.
Masal bakayım bir. Çok güzel oldu. Arkasını görebiliyorum. Baklava yufkası gibi olmuş.
Dur bakayım, bekle bekle
Konuşamadım. <laughs>
Tam burasında ip var bak.
açalım bekle. Tamam ip olsun boş ver. Geç öyle, çek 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 çek. Burası delindi bak.
Neyse.
Aa bak açıldı.
<laughs>
Niye öyle fırlatıyor?
Bence biraz daha yoğurun onu.
Oha!
Yoğurmakla mı alakalı?
Bence yoğurmak daha güzel olur. Yoğurunca daha güzel açılır.
Nasıl patlıyor görüyor musun?
Bu şey rengine benziyor. Pembe yerine hangi mor mu oldu?
Çok güzel Masal.
Dur bakalım. En büyüğü açmayı deneyeceğiz şimdi. Bekle ama masal.
As <laughs>
Atma atma, tavana yapışır. Tavana yapışır.
<laughs> Yo.
En büyüğünü yapacağız şimdi ama bekle.
Masal bir daha gülsene. Yo.
Hayır ben, ben, ben içine soksam.
Tamam, içine, içine masalı sokacağım.
Masal'a bak.
Ama
Masal solucan gibi kıvrıldı.
Şaka. Şaka yaptım. Şaka yaptım tabii ki de.
beni içine sok.
Hayır. Hayatta.
Dur bakayım o kadar büyük olacak mı ya? Hadi yavaş yavaş açacağız. Bir anda açmayacağız, tamam mı?
Hadi bakalım en büyük baloncuğu nasıl yapacaksınız?
O çekiyorsun çok.
Çok çekme, tamam, yavaş yavaş.
Masal ortadan da çek anneciğim. Ortadan da al biraz.
Dur bırak şimdi. Bırak kendi gitsin. Biraz. Şöyle çevirelim birazcık.
Biraz da şuradan yapalım.
Tut alttan biraz çevirelim. Dur çekme, dur çekme.
Masal gidiyor, dur.
Şurayı düzelt, düzelt, düzelt orayı. Aç orayı, burayı düzeltsene, aç.
Olmuyor, açılmıyor, yapıştı.
Nasıl açılmıyor?
Bak.
Aa yapıştı.
Nasıl?
Aa Masal çok güzel oldu.
Bir de sen bir yere kayalım.
Aslında. Dur yere koyma Masal, yere koyup ne yapacaksın?
Masal diğer taraftan da çek.
Burası gitti.
Tut sıkı. Ben şimdi sen yap.
Çek gitsin. Dur, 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 dur bir şey olmaz.
Masal hadi çok güzel oldu. Olsun bir deneyin bakalım.
Bakayım ne kadar uzayacak. Hop bu kadar. Bak aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Spagetti gibi oldu.
Dur şimdi dur. Ben yapacağım. Dur. Bırak, bırak bir, bırak bir.
<laughs>
Ben biliyorum aslında şimdi. Ona yöntemi ben biliyorum. En büyük yapacağım onu. Şimdi bunu en büyük yapacağım ama.
Bu da slime, burada da göbek slime var.
Na. <laughs>
Ağzına geldi.
Gelir tabii, sen benim göbeğimle oynarsan senin de ağzına gelir. Dur şimdi. Şöyle sallayalım. Dur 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 dur. En büyük slime.
Salla salla bayıldı.
Masal bir anda çekiyorsun, kopuyor.
Ben ben
Bekle bir ayarlayayım ben. Çekme. Bırak. Öyle yapıyorsun bak, delik deşik oluyor işte.
Olmuyor.
Bırak parmaklarınla. Delik deşik yapma. Böyle sallayacağım bunu. Biraz oku şey, güzel sözler söyle ama.
Hemen açıl. Çok güzel olsun, açıl.
Evet bak çok güzel sözler söylediğin için.
Açıl susam açıl.
Açılır mısın susamam.
Dur şimdi böyle.
Dur şimdi.
Hem de çek.
Böyle de çekiyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bir anda değil.
Bak birleşti.
Şimdi buradan çeksen. Buradan çek. Heh. Oradan çek. Aça aça.
Bak orası yırtınca yırttı.
Yırtılmaz yırtılmaz. Aç. Sen de orayı tutsana sen. Açılmaz yırtılmaz. Dön böyle bakayım. Dön böyle şimdi. Dön böyle. En büyük ne kadar olacak bakalım.
Yok kuşağı gibi oldu değil mi ya?
Çek çek git o tarafa yavaş yavaş. Git. Sen gideceksin Masal.
Masa ortadakini de çeksin anneciğim.
Masal bak benim tarafı ben böyle çekiyorum.
Nasıl çekeceğim? Buraya tutmuyor.
Bak böyle açıyorum. Bak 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 bak.
Bakalım babanın tarafına.
Bak ben açıyorum böyle, sen niye açmıyorsun? Aç. Yavaş yavaş aç. Tamam da aç aç aç.
<laughs>
Bir şey yok. Aç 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 aç. Aç aç Masal.
Yetişiyor.
Masal kurtar beni.
Ya baba ya bozdun ya.
Kurtar beni. Kurtar Masal'ı.
Aa masal güzel oldu.
Akmış. Bak akmış.
Dur bakayım yakından.
Ne yapıyorsunuz?
Hmm. Çok.
Ben de yapayım biraz.
Bak içindeki baloncuklar patladığı zaman daha güzel şey yapıyor, açılıyor.
Merd merdane ile slime açıyoruz.
Baloncuklar olduğu için açılıyor.
Sen de ben yapayım.
Dur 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 dur.
Masalın merdanesi babasının merdanesini ezer.
Yere düşecek.
Bence yeter artık. Bir kere ters çevirelim, durun.
Dur. Bir de buradan açalım. Ters çevirelim.
Dur masalcığım, bir ters çevirelim, dur.
Aynen.
Hop.
Ya ben yapacağım.
Dur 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 dur. Slime.
Bana hiç yaptırmıyorsunuz.
Lahmacun mu yapıyoruz Masal?
Ay ne güzel açıldı.
Tamam. Şimdi açalım. Bakalım ne kadar büyük yapabiliriz.
Biraz daha ben aldım.
Dur.
Yavaş yavaş yavaş.
Hoppa. Geçin böyle.
Masal geç geç geç.
Geç bu tarafa geç Masal, arkaya geç. Aa gerçekten ha.
Korktum. <laughs>
Aa, gerçekten çok büyük oluyor. Aa ya.
Nereye gitti?
Ama biz burada devam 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 devam.
Masal bu tarafa geç, bu tarafa, bu tarafa. Gel Masal geç geç çabuk.
Masal geç geç geç. Bırak onu.
Dur. Hop dilim geldi.
Dur bir daha yapacağım dur.
<laughs> Nerede nerede?
Dur güzel yapmak istiyorum.
Ben yapacağım. Bu sefer de ben yok.
Oo. Şuna bak.
Ama ben yapacağım.
Aa ama ya ben patlatacaktım. Hadi bir daha yoğuralım.
Hiçbir şey ben yapacağım bu sefer. Sen hiç bana yaptırmıyorsun.
Hadi Masal yapsın bu sefer. Tamam.
Al yoğur bakalım. Hadi Masal neresine?
Ay kuşmuş o. Sinekmiş o, ben sineğe benzettim.
Kelebek ya. Kelebek o.
Kelebek benzettim resmen.
Hadi. Şimdi en büyüğünü yapıyoruz.
Ben buradan.
En büyük slime'ı
Hadi bakalım.
Yere yapsaydık.
yapıyoruz. Tamam.
Aldım.
Yere yapabiliriz.
O zaman gelin.
Ama bekle bir ilk önce bir bakayım büyüsün. Bırak böyle bırak.
Benim gibi açsanıza parmaklarıyla daha güzel açılıyor.
Kendi büyüsün.
Her taraf açılıyor.
Masal öyle tutma, çok tutuyorsun.
Annem böyle yapıyor ben.
Ben böyle açıyorum bak.
Tamam çekme sen, çekme. Masal çekme.
Böyle.
Çekmezsek.
Böyle açarsan daha iyi.
Ne benimki daha güzel, bu türlü küçük küçük açılıyor.
Çekmiyorum. Ben çekmiyorum ki hiç. Masal git o tarafa.
Sen çekmiyorsun ama ortadan böyle oluyor.
Gittim.
Ha ben böyle alıyorum bak. Bak ha, açıldı işte, ne olacak?
Aldın. Aldın.
Aa, aldı ne aldı?
Bırakın şimdi, bırakın bırakın bırakın. O sıcaklıkla şey yapıyor. Kendini salıyor. En büyük ne kadar olur?
Bence daha fazla olmaz. Daha ince olduğu zaman yırtılıyor çünkü.
Masal sallama. Masal sallama, en büyük ne kadar olacak?
Bence bu kadar yeter.
Hayır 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 hayır.
Kopacak sonra, kopuyor.
Kopmayacak, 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 kopmayacak.
Kopuyor, hayır kopuyor. Masa sallama anneciğim.
Ben eminim kopmayacak.
Ama sana gölgelik oldu resmen.
Ben burada gölgelik oldum.
Koparsa biz dondurma ısmarlayacaksın.
Tamam, koparsa ısmarlayacağım ama sallamayın ve oynatmayın.
Hadi ne olur kop. <laughs>
Oynatmayın.
Kop.
Masal öyle yaparsan kopar.
Masa oynatma.
Hayır.
Hile yapıyorsun, oynatma. Yoksa dondurmayı tek başıma yerim.
Hile yapıyorsun. Ha kopuyor bak, oynatmayın. Geçin, geçin karşıya. Geçin karşıya. Hava yapıyoruz. Hadi. Bir, iki, dur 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 dur.
Bir, iki, ne oldu kaldı dondurma?
Bir, iki, üç.
İki, üç. Neyse Masal dondurmayı kaptık yine.
Ya.
Çünkü koptu.
Evet.
Aa, küçücük oldu bu ya.
Ama. Şimdi almayı alacaksın bize.
Niye dondurma alacağım?
Alacaksın.
Koptu çünkü de oradan ondan.
Bir tane, bir tane daha en büyüğünü yapacağım şimdi.
Aa hayır olmadı.
En büyüğünü yapacağım son.
Hayır ben dondurmamı isterim, hayır.
Son en büyüğünü yapacağım.
Değil mi Masal?
Ben de alacaksın.
Ben istiyorum.
Bir durur musunuz?
Tamam ver.
Bir durur musunuz?
Hadi durduk. Tamam getir. Şimdi ben en büyüğünü açacağım. Verin, ben şimdi son bir en büyüğünü açacağım. Tam bırak.
Hadi açalım artık. Hadi yeter bu kadar.
Bu, bu sefer masamı sizin taktiğinizle deneyeceğim.
Şimdi yerde yapalım ben.
Hadi. Hadi sizin taktiğinizi deniyorum. Böyle ellerimle.
Gelin.
Alttan ellerimi koydum altına. Herkes altına koysun.
Yavaş yavaş ama.
Hiç ellemeyin, bırakın açılsın o.
Annem de şimdi
Ellemeyin ha.
Tamam ellemiyorsun, ellemiyorsun.
<laughs> Ellemiyorsun. Nasıl ellemiyorsun? Elliyorsun.
Neyse sen dondurmadan haber ver.
Hepiniz elliyorsunuz.
Dondurmayı unutma da. Değil mi Masal? Gel bakalım.
Hepiniz elliyorsunuz. Hadi bakayım. En büyüğünü aç. Dur bırak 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 bırak. Kendi açılsın o.
ben bir şey yapabilirim. Bir. Aa, elimin gölgesine bakın.
Evet.
Böyle mi?
Boğazı gamga.
Dur bırak bırak. Masal tutsana.
Masal sen aç.
Tut en büyük. Hayır tut oradan. Buradan tut buradan. Evet buradan tut he. Oradan da tut açılsın. En büyüğüne kadar açılacak Masal.
Masal sen buradan al. Buradan al böyle tut. Elinle.
Hayır şuradan tutsun. Şuradan şuradan şuradan.
Oradan tutsun, ben buradan alacağım.
Ha, burası kaldı. Ha Masal. Burayı tut Masal.
Masal bu sefer gel Masal böyle gel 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 gel.
Gidin oraya ileriye. Gidin ileriye gidin gidin.
Hadi gelin bu tarafa doğru da hadi. Yapacağız hadi Masal.
Hayır gidin gidin. Masal tutmuyor ki.
Masal gel bu tarafa anneciğim biraz daha.
Bekleyin biraz daha. Bekleyin. Isınsın böyle.
Ben şuraya şuradan.
Evet oraya al, aferin ha. Tamam bence bu kadar yeterli.
Hayır bence biraz daha uzasın. Masal dur.
Bir.
Masal yap, Masal yapma anneciğim, bekle.
Bekle. Dur.
Oraya tut bak orayı. Bak burası bitti. Ha, oraya alsın ha öyle alsın.
Git Masal o tarafa doğru. O taraf.
Sen gel biraz bu tarafa doğru.
Tamam gidin o tarafa doğru.
Güzel oldu.
Sallayın şöyle bakayım bir. Daha büyüyecek mi?
Bence yeter.
Sallayın sallayın.
Daha büyümez, kopacak.
Kopmaz, sallayın hava alsın biraz.
Baba evet.
Kop, kopma.
Koparsa ikimiz dondurmayı da alırım senden.
Tamam kopmaz. Sallayın hava alsın. Sallayın sallayın, hava dolacak ya içine.
Oh serinlik yani.
Oh, nasıl serinledik?
Çok güzel. Kopuyoruz bak, koptu ortası.
Anne nerede koptu?
Ortası
Kopmadı.
Ya evet.
kopuk.
Hadi Masal şimdi daha balon yapıyoruz hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ya.
Aha kocaman oldu.
Bak orası orası kapat hemen, kapat kapat kapat.
Kapat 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 balonu kapat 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 deli. Kapattık.
Evet.
Bir dursana baba.
Yalnız böyle biraz kurbağa gibi olmadı mı? Bak kurbağanın başında kurbağanın kafası.
<laughs> Bak.
Değil mi Masalcığım?
Bak şimdi onlar gözü.
Aa buradan delik açıldı. Dur kapattım delikleri.
Gözleri.
Masal gözleri yaptı baksana.
Masal bak.
Bir durur musunuz?
Ya.
Masal yavaş yavaş in. Aa annen şişirdi yine. Dur ben de şişireyim o zaman.
Hadi bir, alın, iki, üç.
İki, bir, üç.
Hop gitti elimden.
Masal bir daha bir daha bir daha.
Ya.
Bir daha kaldır. Hemen küsme, kaldır kaldır kaldır. Çek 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 çek. Çekin yavaş yavaş.
Hadi bırak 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 yavaş.
Bırakma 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 bırakma.
Hadi bir.
Bırakma bırakma bırakma.
Hadi hadi kopmadı hadi.
Bir Masal. Bir, iki, üç.
İki, üç, hadi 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 hadi. Bak yine oldu,
Bir şey yapabilir
Kapat burayı.
toparlayın Toparlayın.
miyim? Bir dur.
Hah, yap.
Patladı demek ki. Hadi döndürdüm.
Bence bu kadar yeterli artık. Yani alalım biraz.